Merhaba arkadaşlar. Bu API videosunda da patch metoduyla karşınızdayım. Birlikte patch işlemi yapacağız. Daha önce put işlemi yapmıştık. Bir tane patch işlemi yapmıştık. Put işlemi database'deki bir datanın tamamını veya büyük bir kısmını değiştirmeye yararken patch işlemi ne işe yarıyordu? Küçük bir kısmını değiştirmemize yarıyordu API'da. Bunu nasıl yapacağız? Bununla ilgili kodlarımızı buradan alabilirsiniz. Bu GitHub hesabından. Burada Heroku sitesinde bakın patch işlemini gösteriyor. Patch işleminde body'de şu kısmı değiştirebileceğimizi, şu iki kısmı key'i, bu keylere değer atayabileceğimizi söylüyor. Ayrıca header'da şunları eklememizi istiyor. Header'da bunların olmasını istiyor. Token konusunu daha önce put işleminde girmiştik. Şuradan create token oluşturma. Bununla ilgili videomuza bakabilirsiniz. Put işleminde Authorization videosunda bu bahsedildi. Bir daha token konusuna girmeyeceğim. Şimdi partial'da burada yaptığımızda bu body'yi gönderiyoruz bu URL'e ve daha önce de gördüğümüz bu Heroku App'te bu body karşımıza gelmiş oluyor. Şimdi bu işlemi biz bir de Postman'de yapalım önce. Şimdi bu body'yi burayı kopyalıyorum. Patch işlemi bununla yapacakmışız. Postman'de yeni bir metot açtım. Yapıştırdım bunu URL'e. Kendi hepsi otomatik dönüştü. Body buraya geldi. Burada body'yi değiştireyim. Authorization kısmında authorization gerekiyor. Ne yapıyorduk? Şimdi bakın diyor ki header'da şu header'da cookie'yi token ABC 123 ekleyin diyor. Yani şurada ben yapıştırdığım için burayı kopyala yapıştırla yaptığım için kendi geldi. Gelmemişse siz burada header'ı bu üçünü kontrol edin. Bunlar olacak. Sonra authorization'da bize token için burada create token'a geri dönüyorum. Şu olacak authorization'da. Basic authorization burada username, burada da password 123. Bu şekilde ayarlandı. Send diyorum. Forbidden. Şunu no environment yapalım. Bunu böyle nereye kaydedelim?
Kaydetmeyelim ya da kaydetmeyelim. Forbidden, kabul etmiyor. Neden kabul etmiyor? Basic Authentication bir token'ı da deneyelim. O da girmiş buraya. Bir token da var aslında. Kabul etmiyor bir türlü. Basic Authentication username, ha, admin'de. Username'e admin yapıştıracaktım. Şöyle, tamam. Tamam, şimdi oldu. Username'e admin, password'e 123 yapıştırınca şu body'yi gönderdim. Sadece name ve first name. Böylelikle response'ımı aldım. Tamam. Şimdi buradan dönüyoruz IntelliJ'ye. Bunu otomasyona dökelim birlikte. Şimdi burada yeni bir put, post, şuraya patch directory bir feature açalım. Patch 02. Bunu Pojo ile yapalım. Pojo. Tamam. Pojo feature. Buna da authorization evet, olmadı. Yapamadım. Patch new patch 02 Pojo authorization yine mi yanlış yazdım? Authorization, tamam. Authorization feature. Authorization feature, tamam. Şimdi oldu. Ekledim. Bu sefer de A'yı yanlış yazmışım. Feature. Tamam. Patch diyelim. Feature patch olsun. Senaryo patch olsun. Even URL oluşturulur. Heroku URL oluşturulur. And expected data oluşur. Sonra and When diyelim. When request gönderilir ve response alınır. Ardından doğrulanır. Ne doğrulanır? Body diyelim. Evet. Tamam, güzel. Daha önce hiçbiri kullanılmamış. Şimdi burada projemiz var. Step definition'a patch içine bir tane daha açalım. Class patch 02 Pojo authorization. Tamam, güzel. Bir de step def. Tamam. Şimdi oldu. Class'ımız şu step definition'larla oluşturayım. Bunları bu sayfadan kestim. Asıl devam edeceğimiz olan step definition class'a yapıştırdım. Şimdi bizim kullanacağımız authorization, authentication olan class var zaten. Heroku base URL. Burada daha önce oluşturmuştuk. Bunu kullanacağız. Şimdi body'mizi, bizim task'imiz ne? Onu yapıştırayım. Şu task'i gerçekleştireceğiz. Evet. Şimdi spec authorization mıydı? Daha önceki şu put'tan alayım. Neydi spec'imiz? Evet, authentication. Bunu çağırdım. Bunun class'ı şu class'ta authentication. Tabii hooks'a bakalım, bu metot açık mı? Heroku authentication tamam. Açık. Şimdi set the URL'imizi oluşturabiliriz. Bir. Set the URL. O spec'i çağırıyorum. Spec'in üstüne burada path params olarak, bakın burası base URL'di. Daha önce işlemiştik bu konuyu. Şu iki tane şey de parametreydi. Params. İki tane params gireceğiz. Path params, path params ekliyorum. Birincisi booking, ikincisi Integer'da 1, 1, 1, 2, 3 fark etmez. Siz bakarsınız. Şurada rakam demişiz de bu olmaz. Tutmuyor bazen. Bulabilirsiniz de. Daha yüksek rakamlarda bulabilirsiniz belki. Evet, bunu ekledik. Bu URL'e gideceğiz biz. Sonra biz bu URL'e gidebilmek için Heroku'dan bir tane Pojo oluşturmamız lazım. Pojo class. Bu Pojo class'ta ne olması lazım? Şu iki datayı okuyabileceğimiz bir Pojo olması lazım. Ben şöyle 4-5 tane variable'ın olduğu bir Pojo oluşturayım diyorum. Bunda şurada Pojo Heroku app Pojo dedim. Tamam. Bunu ekledim. Bu Heroku app Pojo'da şimdi datalarımı yapıştırıyorum. Neler olacak? Şimdi şunlar olacak. Private string first name olacak. Sonra private string last name olacak. Neden string? Çünkü karşı tarafında, yani value'sunda string var. String last name. Bu mesela integer olacak. Neden? Çünkü value'su integer. Private integer. Şunu integer yapayım. Deposit paid ne olacak? Value'suna bakıyoruz. Burası boolean. O zaman bu boolean olacak. Ha, şurada integer olmamış. Bu boolean. Tamam. Oluşturmuşken, <laughs> elimizdeymişken şunu da yapalım o zaman. Şimdi şuna Heroku app'e bir pojo daha açalım. Package Heroku. Bir package daha açalım. Bunu onun içine taşıyorum. Taşıdım. Neyi oluşturacağım? Booking Dates'i oluşturacağım. Booking Dates de kendi içinde bir pojo. New Booking Dates pojo. Onun içinde neler var? Onun içinde şu ikisi check-in, check-out olacak. Tamam mı? Böyle. Burada private string check-in. Bununki string, bakın tırnak içinde. Value'su tırnak içinde. Bakın şura tırnak içinde. Bu da private olacak.
Ben bu Pojo'yu başka metotlarda da kullanabilirim. Onun için geniş çaplı bir Pojo yaptım. Başka yerlerde de kullanabilirim bunu. Burada private bu teki Pojo'yu bunun içine çağıracağım. Booking Dates Pojo. Booking Dates Pojo adı altında bakın şu Pojo'yu, bu Pojo'yu, bu Pojo'yu bunun içinde bir value yaptım. Value olarak atadım. Tamam. Şimdi bunu daha önce görmüştük. Hatırlatmış oldum. Addition ise zaten bir string. Bunu da yaptık. Şimdi bunların getter setter'larının yapılması lazım. Ben burada Lombok kullanayım diyorum. Lombok kullanabilmek için Lombok class'ın başına şuna da Booking Dates'e de aynısını yapacağım. Öncelikle data annotation'u ekledim. Sonra no args constructor, sonra all args constructor. Bir de göndermediğim dataların hata vermemesi için JSON ignore properties, yani göndermek istemiyorum. Boş null göndermek istiyorum. Bunu null gönderebilirim. Lombok ne işe yaradı? Daha önce Lombok'la ilgili videoya bakın. Burada getter setter'ları, toString'i, constructor'ları oluşturmadan işlem yapmamıza sarıyor. Bunlar onları varmış gibi oluşturuyor. Geçici olarak çalışırken oluşturup işimizi gördürüyor. Bunu bu construct şeye de koydum. Heroku main pojo bu, ana pojo. Bu child pojo, inner pojo. Evet, böylece çağırdım. Bir şey pojomu oluşturdum. Şimdi burada artık expected datamı oluşturabilirim ben. Evet, şimdi expected datamız için 2 set the expected data. O pojo'yu çağırıyorum. Heroku pojo expected data diyelim buna. Sonra new Heroku pojo. Ne gönderiyorduk biz? Body'de şu ikisini göndereceğiz demiştik. O zaman buraya şunun içine göndereceğimiz isim olarak, first name olarak bunu gönderiyorum. Last name olarak da şunu gönderiyorum. Bu kadar. Expected pojo'ya bunu koydum. Geri kalanını create constructor, constructor oluşturduk. Lombok koyduk.
Göremiyor herhalde Lombok'u. O zaman bir refresh yapsak. Gördü mü? Göremedi. Yine göremedi. O zaman devam edelim bakalım. Hata verecek mi? Bilmiyorum. Üçüncü adıma geçelim. Deneyeceğiz yani. Send the request and get the response. Given diyorum. Given. Given neyi gönderiyoruz? Given'ın içinde spec'imizi gönderiyoruz. Super Heroku Authentication. Şunu da şeye götürelim. Class member'a. Aşağıda çünkü assertion'da kullanacağız. Bu assertion'da. Oradan okuyabilmesi için, şu scope'un içine girebilmesi için oraya attım. Body alıyorum. Artı tabii bir de burada body olarak göndereceğiz. Bir de o var. Sonra patch işlemi diyorum. Patch'te iki tane key'im vardı. A ve B. Bu kadar. Bunu bir yazdırayım. Ha, response atacaktım. Tamam, bitmedi daha. Bu request'im. Bu request bir response'a gelecek. Response. Bu response bir cevap olmuş oldu. Bu response'un içine, bana dönen cevabın içine bakalım neler var. Pretty print. Şunu patch olarak <clears throat> runner'da bir çalıştıralım. <clears throat> Evet, constructor'ı görmüyor. POM XML'de sorun mu var acaba? Lombok yüklü. Lombok yüklü fakat göremedi bizim Pojo'muzu. O zaman yani şu an Lombok hata verdiğine göre yapacak bir şey yok. Constructor oluşturacağız. Yani generate constructor, bir tane boş oluşturalım. Sonra bir tane oluşturalım. Constructor. Hepsini seçtim. Okey.
Bir tane dolu, bir tane boş. Şunlar tabii Lombok artık boşa çıktı. Yanlış yer mi okuyor? Heroku app Pojo. Post Pojo'nun içinde Heroku app. Gene first. Ha, diğerlerini null göndereceğiz. Tamam. Şunu bir dakika. Bir de şöyle deneyeyim. Diğerlerini null göndereceğim için dataları daha geri aldım. Tamam. First name dolu, last name dolu. Sonra 1, 2, 3, 4 tane değer null. Bakalım böyle kabul edecek mi? 1, 2, 3, 4. Evet, böyle kabul etti. Tamam. Lombok'ta sorun yok. Null göndereceğim değerler girmedim. Şimdi çalışması lazım. Illegal argument exception token. Token'da mı sorun çıktı? Patch 1'deki map spec objesi. Patch 1'deki spec objesi bizim buradaki spec'i okuyor. Bu kapalı değil mi peki? Setup JSON. Bunun kapalı olması lazım. Ben hooks'ta setup sadece bunu çağırıyorum. Bunun çalışmaması lazım. JSON placeholder. Adresler farklı. Neden sen çalıştın? İlginç. Bir daha çalıştırayım. Başka bir metot çalıştı. İlginç bir şekilde. Gene aynısını yaptı. Ben bunu bir kapatayım. Ondan sonra orayı bir düzeltip devam edelim. Ha, tamam. Aynı şeyi kullandığımız için patch Heroku aynı tag ile çalıştırmaya çalışınca önce diğer çalışıyor. Şimdi tamam, şimdi aklıma geldi. Bununla çalıştırsak şimdi bunun çalışması lazım. Şu Pojo'yu da kapatalım. Authorization şunu açalım.
Tamam. Patch 02 body'de illegal argument. Object cannot be null. Ha. Şeye şu object dediği bizim inner pojo'muz. Inner pojo kaçıncı elemanda? Booking dates 2, 4, 5. eleman. Booking dates olarak çağırmamız lazım bunu. O zaman booking dates pojo, booking dates pojo eşittir. Böyle bunun da null atayalım. Null değerlerini atadık. 1, 2, 4 şu. Booking days. O da buradan gelecek. Direkt object'i null olarak atayamadık. Pojo'nun kendisini ver diyor. Pojo'nun kendi içinden null ata. Yani hatadan anladığım o illegal argument. Object cannot be null. Object null olamaz. Object'in yerine kendisini koydum. Object'in kendi class'ında, Pojo class'ından null atadım. Tamam. Object cannot be null bir daha geldi. Hangisi bu sefer? Body'de expected body. Object olarak bir tek bu var. O zaman uğraşmayın. Şöyle yapacağım. Video uzamasın. Heroku Pojo'yu değiştiriyorum. Sadece şu ikisini bırakacağım. Bu ikisini bırakıp şunu da kaldırdım. Heroku App'te sadece iki data tutacağım. Başka başka metotlarda kullanırım diye, testlerde kullanırım diye bunu böyle yaptım. Şimdi ikiye düşürdüm. Artık hata alıyorsun. Onunla uğraşmayayım. Videoyu uzatacağım. Sadece iki dataya bu Pojo'da ulaşıp doldurabileceğim. Bu şekilde ayarladım. Ha, şunu silmedim mi? Bundan da yapar. Tamam. Bir dakika. Şundan da yapar. 1, 2, 3. Expected data 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Şimdi olması lazım. Şu baştaki Heroku Pojo'yu silmediğim için yukarıdan boş null'ı okuyor. Null'dan dolayı çağırıyor. Bunu silince artık variable'ın kendisini okuyacak.
Evet, pass oldu. Yani şuradaki baştaki şeyi silmediğim için oldu. Hatta bir de şunu tekrar deneyeyim. Bunun yerine null null atasak böyle de, evet, bunu kabul etmiyor. Tamam. Uğraşma diyor. Daha fazla beni <laughs> yorma diyor. Tamam. Şimdi do assertion dördüncü. Son adım. Tamam. Öncelikle bir yine buradaki gibi şey actual data için Heroku App'ten bir proje oluşturmam lazım. Gelen datayı actual olarak okumam lazım. Actual data. <clears throat> Neydi bu? Response geliyor. Direkt ben map oluşturamıyorum. Okuyacağım şey response. Response'ı burada okuyabilmek için şunu class'a alıyorum. Response class member yaptım. Şunu sildim. Az önceki map'teki hatam buydu. Response'ı burada okudum. Bunu <clears throat> as olarak işaretliyorum. Niye? Map'e şey Pojo'ya çevireceğim. Hangi proje? Heroku Pojo'ya. Heroku Pojo olarak çevir bana response'ı. Burada dediğim o. Çevirip actual'a atadım. Bundan sonra assertion'ımı yapabilirim. Assert equals'la mesela önce equals status kodumu 200'ü göreyim bir. Response status code, bunu gördüm. Sonra diğerlerine bakarız. Assert equals expected data'da iki tane datam var. İkisini doğrulayabilirim. Get first name. Diğerlerini al. Actual get first name. Şu. Get first name. Get last name. Diğerlerini doğrulayamam çünkü expected data'ya ben iki tane data koydum. Null, null gelecek hepsi. Null'ları doğrulamam bir mantığı yok. Ama illa doğrulayacaksanız geri kalanını, yani şu datanın geri kalanı şurada bozulmadı mı diye şuradaki value'ları alıp mesela 111 şöyle art bir şekilde şöyle yapılabilir. Şunun gibi. Response actual data'da tabii actual data get total price optional off'la wrap yap dedi. Cast yap. Wrap yaptırdım. Bakalım kabul edecek mi?
Token üretti. Evet. Actual'da da bunun null geldiğini gördük. Dolayısıyla doğrulayamıyoruz. Giden datada bu şekilde kalmış oldu. Tamam. Doğrulamamız bu kadar. Şu an testimiz bitti. Testimiz pass oldu. Şöyle çağıralım. Tekrar pass olduğunu görelim. Null gönderdiğimiz için diğerlerini doğrulama yapamadık. Biz özellikle burada ne yaptık şimdi? Heroku sitesine geldik. Burada patch işleminde sadece iki datayı değiştirebileceğimizi gördük. Bu URL'e göndermemiz gerektiğini anladık. Şu header'da şu body'yi koyup bunları koyup göndereceğimizi anladık. Bunu Postman'de söylediği şekilde denedik. Authorization'da username ve password'u sitedeki şu create token kısmından aldık. Body'yi bu şekilde yapıştırıp gönderdik ve otomasyona geçtik. Otomasyonda da burada bir Pojo class oluşturduk. Bu Pojo class'ta Lombok kullandık. Bütün variable'ları ekledik. Private yaptık. Fakat Lombok'la constructor ve getter setter'larını oluşturmadık Lombok sayesinde. Burada expected datayı çağırdık. Null atadık gönderemeyeceğimiz dataları. Sadece iki datayı patch yapabileceğimiz için first name ve last name'i gönderdik. Doğrulamada da sadece first name ve last name'i doğrulayabildik. Ve testimiz bu şekilde bitti. Bir başka videoda tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.